Musab Bilal'in kırmızı yolu arkadaşı Spiderman. Güzel mi?
Süpermen.
Ha? Superman mi Spiderman mi bu? Aa, güzel anneciğim. Kırmızı ne kadar güzel. He? Bak bakayım, bir poz ver bana. Kız. Aa. <laughs> Aa, aa. Çok güzel müzik çalıyor. Onlar ne? O da tutuyor aşkım işte. Onun da ellerinde frenleri var. Ah, B I N G O B I N G O. Aa, kırmızı örümcek adam. <laughs> Bilal'cim hadi arabayı kullan ama arabayı kullanırken önüne bakman lazım. Öyle sağına soluna bakma, önüne bak. Bilal, önüne bak oğlum. Hah, ne var orada?
Çok çalıştı kız bu Yani bir jetona
Evet. Aa, bitti.
Musab
<laughs> Bitti. Bilal'cim gel bu tarafta zıpla gel. Gel bakalım. Aa, Yusuf Emir'le zıpla sen de Yusuf Emir'in yanında. Hadi oğlum. Trampolinde. Ay ne kadar güzel zıplıyorsunuz siz öyle. Zıplayın bakalım. Ay <laughs> düştü Yusuf Emir ya. <laughs> Yavaş, kaza oldu. Kaza oldu. Aa, hadi zıplayın bakalım. Zıpla. Ah. Aferin size. Aferin size. Ah, Yusuf Emir yine düştü. Bilal'cim. Hah. Zıplayın bakayım ne kadar yükseğe zıplıyorsunuz. Hadi zıplayın. Oh, ah düştü.
Yusuf düşme.
<laughs> Bilal düştü yine, Yusuf Emir de düştü. Zıplayın bakayım ne kadar yükseğe zıplayacaksınız. Hadi bakalım. Aferin size ya. Dur Yusuf Emir bekle, beraber zıplayın bekle. Annem başla sen de. He? Oh Yusuf Emir yine düştü. Zıpla bakalım nasıl zıplayacaksın, zıpla. Ne kadar yükseğe zıplayacaksın. Hadi zıpla bakalım. Ah. Ah Yusuf Emir'le beraber zıplayın aşkım. Aferin size. Ah zıpla zıpla zıpla. Ortaya geç. Geç abinin yanında zıpla. Abinin yanında zıplayabilirsin. Korkmazsan. Heh. Hah. Bakayım ne kadar yükseğe zıplayacak. Hanginiz en yükseğe zıplayacak? Yusuf Emir mi Bilal mi? <laughs> Gaza geldiler. <laughs> Zıplayın bakalım. Oh oh. Aferin size be. Aferin be. Ay. Yavaş. Tavşan tavşan oldu bunlar. Tavşan gibi. Ay ay ay. Yok. Yavaş yavaş yavaş. Ah. Yavaş. <laughs> Nasıl zıplıyorsun sen öyle? Zıpla Yusuf Emir. Bakayım ne kadar yükseğe zıplayacak Yusuf Emir. Ah. Ayakları yukarıya kaldırarak zıplıyorlar bir de. Aa, aferin size. Yavaş ama. Kim en yükseğe çıkacak? Hadi zıplayın bakalım. Ay <laughs> Yusuf Emir düştü. Yavaş. Aa, Bilal de düştü. <laughs> Aa, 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 aferin. Hay düştü, yavaş yavaş, kaza olacak. Kaza olmasın, yavaş. Yavaş annem. Aa, Elif ablası da çıkmış. Zıpla bakalım.
Neredesin Yusuf?
Ah, hadi hadi, hanginiz en yükseğe zıplayacaksınız? Zıplayın bakalım.
Senin çocuğun parkta ne güzel zıplıyor da ondan.
Zıpla bakalım. Aferin size. Oh, oh. Hadi. Tavşan mı oldun sen? Aferin sana. Zıpla. Aferin sana. Ah, ah, ah. Oh, yavaş. <laughs> Nasıl atladın öyle? Ay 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 ay. Abiyle birlikte. Yavaş. Geç Elif ablanın yanına. Elif ablanın yanına geç, zıplayın hadi. Ah. Ah. Bilal. Hadi Bilal'cim zıpla bakalım. Aferin sana.